Tekrar merhaba arkadaşlar. Merhaba Gökçe. Şimdi Gökçe'nin tişörtlerini süslemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yardım edin bana, takıldı.
Buyurun efendim, elimizi verelim sizi şöyle kaldıralım. Çünkü buralara daha yıldız serpiştirelim bence. Biz buraya neler yaptık? Önce onu anlatalım. Bu kalıbı daha önce keçe çalışmamda, videomda göstermiştim.
Arkadaşlar.
Nasıl kalıbı çıkarttığımızı, yıldız kalıbını.
Evet, evet.
Ve etrafına kulak çöplerini kestik. Onları Gökçe yerleştirdi ve yıldız incilerimiz vardı. Onları yerleştiriyor şimdi. Gökçe.
Arkadaşlar siz anneme bakmayın. O şey değil. Kulak çöpü değil. Bu kulak pamuğu biliyorsunuz ki.
<laughs> Kulak pamuğuymuş. Evet, Gökçe etrafına yıldızları yerleştirdiğinde bu çalışmayı tabii ki de büyüklerinizle yapmanızı istiyoruz.
Şöyle ikişer ikişer olsa nasıl olur?
Çünkü biz buna çamaşır suyu sıkacağız. Az önceki videomuzda göstermiştik.
Biraz daha gerekiyor. Hepsini iki iki yapacağım da.
Tamam. Bir dakika, şuradan verebilirim.
Versene bir poşeti ver.
Kaç tane lazım? Tabii ki de bu yıldızları sonrasında atmıyoruz. Bak şuraya bıraktım, oradan alabilirsin. Çamaşır suyu sıktığımız için yıkayıp geri kullanıyorum ben tabii ki de.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunları annemin annem böyle önceden şekilli boncuklar alıyor. Böyle keçeci gibi bir kırtasiyeci gibi bir yer var.
Hobi mağazası.
Evet.
Hobi mağazası.
İşte orada da boncuk satılıyor. Ben bazen oradan bana da alıyor. Ben kocaman bir, bir kutuda şey biriktiriyorum. Boncuk biriktiriyorum.
Evet, onlar da başka çalışmalarla karşınızda oluruz.
Şu geri şuraya.
Tamam.
Birazdan ben anneme sprey çamaşır suyundan getireceğim. Arkadaşlar.
Bence oldu sanki böyle.
Dur. Her yer eşit olsun.
Şimdi dikkatli, evet, dikkatlice getirsen onu bana, spreyi.
O fazladan.
Hı hı. Ben de çok merak ediyorum nasıl bir e, çalışma olacak. Ver bakalım bana.
Bunu şimdi annem
Boş bir... Şimdi başlıyorum. Hazır mıyız? Hazır mısın?
aç.
Evet, kaç etrafından sen zaten sadece üzerine sıkacağız ama. Evet, şu şekilde
Arkana geçsen gelir mi? Anne.
hareket ediyor bu kulak çöpleri. De.
Tabii sıkınca hareket eder.
Bakalım nasıl olacak, çok merak ettim. Rengi değişmeye başladı bile, farkındın, fark ettin değil mi?
Hı hı.
Bence daha güzel bir sprey şişesine koyun. <laughs> Bence yeterli. Şimdi birazdan üzerinden bu şekilleri çekeceğiz. Evet, şimdi artık rengi değişti tişörtümüzün ve bunları kaldırmaya başlıyorum. Hazır mısın Gökçe?
Hı hı.
Ee, bana bir tane bir karton.
Arkadaşlar bunları kaldırırken bir eldiven hem giymenizi tavsiye ederim. Yoksa elinize bulaşabilir.
Aynen öyle. Şu kartonun üzerine bırakalım. Oo, bakalım olacak mı? Önce şu kulak çöplerini merak ettim. Hep hareket etmişti çünkü. Ama yine de güzel çıkmış.
Güzel.
Şöyle.
Çıkmış mı kulak çöpleri?
Evet. Yani az görünüyor ama güzel çıkmış. Şu biraz hareket etmiş galiba. Şimdi yıldızlara bakalım.
Vay.
Vay, çok güzel. Bakın bazıları hareket etmiş çünkü spreyimiz tam güzel sıkmadı. Şişemiz biraz bozukmuş galiba. Ama yine de çoğu yıldızların altından kendi şekli çıkmış.
Büyük yıldızı kaldırmayacağız mı?
Kaldıracağım. En çok onu merak ediyorum. Bak, bütün yıldızlar rengi tam çıkmıyor.
Ama bu çamaşır suyu
Sonra makineye atarız.
yoksa anlamsız olur.
Yıkarız. Çamaşır suyu gider. Üzerindeki.
Ama izler kalır.
Bakın. İzler kalır tabii, evet. Bakın çok şahane olmamış mı?
Ya arkadaşlar sıradaki sıradaki gelsin. Ama bir dakika, ama bir dakika, ama bir dakika.
Tabii şekiller tam çıkmadı sprey şişemizden kaynaklı. Şöyle yıldızların hepsi böyle görünmesi gerekiyordu. Kulak çöpleri böyle görünmesi gerekiyordu. Bakın arkadaşlar, son hali tişörtümüzün çok güzel görünüyor gerçekten. Bu da diğer tişörtümüz. Kurumaya bırakmış Gökçe. Evet, bu tişörtlerimizden de bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Hayır değil.
Devamını çekeceğiz tekrar tabii ki de. Daha Gökçe ne yapacak?
Bir tane daha.
Bir tane daha yapacak. Hadi bay bay yap şimdi bize. Evet arkadaşlar, biz tekrar baskıya devam ediyoruz. Tişört baskısına. Bu defa elimizdeki canlı bir çiçekle çiçek baskısı yapmayı denedi Gökçe.
Arkadaşlar ama biz kökünden koparmamıştık. Çünkü kökünden koparmadığımız için
Sen çiçeği mi kokladın?
efendim
Sen sarı bir çiçek mi kokladın? <laughs>
bunu yıkamayı unuttum.
Tamam, işimiz bitince yıkarsın. Şimdi hazır mısın? Kaldırıyorum.
Hı hı.
Aa, bunun ortasını.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Şuradan tutar mısın? Şuradan tişörtü.
Arkadaşlar şimdi ben bunların ortasına sim yapacaktım bak.
Hmm, çok güzel.
Şöyle kırmızı bir simimiz var ama şimdi bu bunun ucu giriyor ama arkadaşlar bu sert olmuş. Ama böyle sallayınca ses geliyor.
Başka ne renk yapalım? Kırmızı da deneyelim. Zaten renkler karıştı burada iyice. Şimdi çiçeğimiz biraz isyanlarda, çok ağırlaştı boyayla. Ve renkler giderek.
Üf. Sim açılmıyor ya. Sarı sim yok.
Dur, bekle, ben sana yardımcı olacağım o konuda. Şöyle rastgele. Oo, çok güzel bir tişört oldu bu. Capcanlı bir tişört oldu. Bakalım bu ne renk çıkacak, çok merak ettim.
Arka evet arkadaşlar. Şimdi az önce yeşilli bir uzun kollu tişört yaptık. Şimdi ben onları odama gideceğim. Giyeceğim ve size teker teker göstereceğim arkadaşlar. İlk yaptığımızı giydik.
Evet. Bakın çok da tatlı oldu tişörtü.
Diğerini de giymeme izin verir misiniz?
Tişörtümüz nasıl oldu? <laughs> Beğendik mi? Bu yüzün haline hiç olmadı, yakışmadı. Aa. <laughs> Dur, uzaklaş, bakacağım tişörtüne.
Bakayım bakayım.
Evet.
Bakayım bakayım bakayım.
Çok güzel. Evet, bakalım en son tişörtümüz. Biz simlerini de yapmıştık. Çok güzel oldular. Beğendin mi bunu da?
En beğendiğim bu oldu. Galiba üstümde, üstümde kalsın istiyorum.
Olabilir, nasıl istersen. Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay. Bir de bir dahaki videoda Gökçe'nin çılgın projelerinde görüşmek üzere.